Fuar katılımlarınızda stand, kira ve kurulum masraflarınızın yüzde ellisi teşvik kapsamındadır. Selamlar, ben Hatice Kıylı. Ticaret Bakanlığı tarafından tüzel kişilerin yani limited ve anonim şirketlerin katılmış oldukları yurt içi fuarlarda stand, kira ve kurulum masraflarının yüzde ellisi, yurt dışı fuarlarda ise katıldığınız fuarın türüne göre metrekare üzerinden hesaplanmakta, teşvik olarak yatırılmaktadır. Unutmayın, fuar bitiminden itibaren en geç doksan gün içerisinde başvurunuzu tamamlamalısınız. Fuarlarda kesinlikle ithal ürün sergilememeli, yerli ürün sergilediğinizi kapasite raporu veya pazarlama sözleşmesi ile belgelemelisiniz. Ödemelerinizi müşteri çekleri ile yapmamalısınız. Son olarak katılacağınız yurt dışı fuarlarını fuar tarihine en geç bir ay kalana kadar teşvik kapsamında olup olmadığını kontrol etmeniz, eğer teşvik kapsamında değilse destek kapsamına alınması için başvuruda bulunmalısınız. Katıldığınız ve katılacağınız fuarlarla ilgili detaylar için bizimle iletişime geçin. Selamlar.